Battı bu. yüz on yıl. Bana spoilerlar vermeyin. Ben daha izlemedim. Sadece şunu gördüm.
Birçok görüntünün birleştirilmesiyle oluşturulan bu görüntüler yakın gelecekte Titanic ile ilgili tüm bilinenleri baştan aşağı değiştirebilir.
Bakalım.
bin dokuz yüz on iki yılında denize açılan ve olmayacak türden şeylerin inanılmaz bir şekilde bir araya gelmesiyle bir buzdağına çarpıp batan gemi yaklaşık bin beş yüz kişiyle birlikte Atlantik Denizi'nin derinliklerine gömüldü.
Çok kişi öldü ya. Çok.
Geminin batma nedeni olarak buzdağı gösteriliyor. Buzdağına
Muhtemelen bunu da Amerika yaptı arkadaşlar. C I A yaptı bunu muhtemelen, değil mi?
yandan çarpması sonucu geminin su almasıyla birlikte batması şeklinde. Fakat teknolojinin gelişmesiyle birlikte ortaya çıkan bu derin taramalar ve bunun sonucunda gemiyi daha önce mümkün olmayan şekilde farklı bakış açılarından görebilmek, belki de ilk yolculuğunu
Hmm. Uh, Clear Cash, Utopia, uh, Atalay. Aboneler için teşekkürler dostlar. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz. Takip edenler teşekkürler. Hoş geldiniz.
bile tamamlayamayan Titanic'e tam olarak ne olduğunu ortaya çıkarabilir. Peki ama bu yeni tarama tam olarak ne işe yarayacak?
Well, um, I first went to the Titanic about five years ago on an expedition uh, because nobody had been to the Titanic then for fourteen years.
Abone için dost, teşekkürler dostum. Hoş geldin.
And what we were looking at is what's the state of the Titanic. And it was extraordinary, and Titanic just captures you in, in a way. So what I really wanted to do was to be able to go back and break new ground, to actually capture the Titanic in a way that we could properly use science to look at what happened on that
Şuna bak ya. yüz on iki yıldır. İçinde halen cesetler var.
fateful night. And we met up with um, deep water specialists, uh, Magellan, and they
Bir dakika, bir dakika, bir şey, bir şey okumak istiyorum. Recep T R N C. Abi ne alaka ya? yirmi bir seçim kaybedip eğer muhalefet kendine bir sıkıntı aramayıp başkasında veya başka başka nedenlerden kaybettiğini düşünüyorsa bu muhalefet zaten bu kafayla çok zor iktidar olur. Muhalefetin politikası çok yanlış. Biraz doğru bir politikayla kazanabilirdi bu sene. Maalesef ki yanlış aday başlamadan bitti seçim. Recep, güzel bir yorum yaptın. Bence e, seninle birçok konuda aynı fikirdeyim. Muhalefet zaten melek değil. Bence muhalefet kesinlikle e, bazı yanlış stratejiler yaptı. Düşüncelerim bu. Fazla politikaya girmeden söylüyorum bunu. E, ama Ekrem İmamoğlu kazandığı zaman iktidar itiraz etmişti burada usulsüzlük, e, yolsuzluk var diye. Yani yine seçim güvenliğiyle alakalı onu demek istiyorum. Yani iktidar da iktidar kaybettiği zaman burada bir çalıntı oldu diyor. Yani öyle bir gözlemleme aldım ben. Muhalefet kaybettiği zaman ya bunlar da çaldı diyor. Yani iki taraf oy çalmalar, yani sandık güvenliğiyle alakalı yorumlar yapıyor. Böyle bir şey varsa aynadan kendinize bakın diyorum. Siz Ama bu trafo muhabbetine ben açık açık söylüyorum arkadaşlar. Bak o tek olayı orası, hadi abicim ya. Oha. Trafo, birçok trafo aynı anda şey, elektrikler gidiyor. Kedi girdi diyor. Bu biraz bence tamam. Verelim size lollipop'u, ona M M A, M M A e, devam edelim yolumuza. Benim düşüncem bu.
Extraordinary expedition to the Titanic to capture literally every rivet, every detail.
iki bin yirmi iki yazında bir derin deniz haritalama şirketi olan Magellan şirketi ve proje hakkında bir belgesel hazırlayan Atlantic Productions tarafından <clears throat> gerçekleştirilen taramalar enkazın üç boyutlu bir rekonstrüksiyonunu ortaya çıkardı. Geminin ve enkazın her santimetre karesi haritalandırıldı. Gemi enkazı
Seçim günü yayın olacak arkadaşlar. Pazar günü Türkiye saatiyle akşam muhtemelen yedi gibi buradayım, yayın açıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle yayındayız arkadaşlar.
bulunana dek bilinen tek şey onun bir buzdağına çarpıp battığıydı. Detayları kulaktan dolma bilgiler hariç kimse bilmiyordu. Nihayetinde bin dokuz yüz seksen beş yılında Titanic'in enkazı bulunmuştu.
Wreckage. Bingo! Yeah!
And I went in, and there it was. The, I mean, the boiler was on the
İlk Titanic'i buldukları zaman. Zerzemi beş tane abone etti. Teşekkürler. Uh, Just Creepin', Sinks Zero. Teşekkürler aboneler için. Sağ olun.
screen.
Bu keşif daha sonra bir yanılgıyı da ortaya çıkaracaktı.
Hmm.
bin dokuz yüz on iki yılında Titanic kazasından sonra gemi hiçbir şekilde incelenemeyeceği için Senatör William Smith'in bulduğu sonuç Titanic'in sağlam şekilde battığıydı. Rapora göre gemi iki parçaya ayrılmamıştı. Tek parça halinde batmıştı.
Heh.
Fakat ilerleyen
Vay, ilk battığı zaman tek parça battığını söylemişler. Hmm, bunu bilmiyordum ben şahsen.
yıllarda keşiften sonra enkaza bakıldı ve görüldü ki gemi orta kısımdan parçalanmış ve ikiye ayrılmıştı.
Atalay. Abone için teşekkürler.
Yeni taramayla prova ve kıç kısmının birbirinden ayrı olduğu bulundu. Birbirlerinden yaklaşık iki bin altı yüz fit uzaklaşmışlardı.
Vay, bir, bir kilometre neredeyse arkadaşlar. Neredeyse bir kilometre uzak. Geminin arkası ve ön kısmı.
Bu noktadan sonra inceleme devam ettikçe yine başka yanılgılar olduğu görüldü. İşte Titanic faciası hakkında bilinenlerin yanlış olabileceğini enkazın bulunmasından sonra anlayan uzmanlar halen bugün bile bazı konularda emin değiller. Öyle ki bu zamana kadar denizin derinliklerindeki gemiyi incelemek tıpkı bizim çıplak gözle denize dalmamız gibiydi. Detayları yakalamak oldukça zordu. Üstelik bu inceleme beş on metre değil, kilometrelerce aşağıda. Bu keşifler yüksek çözünürlüklü kameralar ve etrafındaki aydınlatma
Vallahi Nygma'nın eline sağlık. Çok güzel edit de yapmış yani.
Birlikte yapılıyor.
Emek var.
Milyon dolarlık bu araçlar bir halat yardımıyla aşağı doğru bırakılıyor ve kameranın
Aa Büşra hoş geldin. Canım ne haber? Nasılsın?
açısındaki her şey kaydediliyordu. İşte sorun da burada başlıyor.
Yeni gördüm.
Kamera açısı oldukça küçüktü ve haliyle bir bütünü aktaramıyordu. Tüm enkazı bütün bir şekilde detaylı olarak sunamıyordu. Ta ki bir şeyler değişene kadar. Atlantik Denizi'nin karanlık derinliklerindeyiz.
Atalay bize beş tane abone etti. Teşekkürler. Teşekkürler Atalay. Hoş geldin. Sefalar getirdin. İyiyim canım Büşra'm. Sağ ol, teşekkürler. İdare ediyorum ya. İş güç. Sen de her şey yolunda mı? İyi misin? Video falan izliyoruz bu arada. Chat'e fazla bakmıyorum, kusura bakmayın ya. Ya bakmaya çalışıyorum ama yapamıyorum her zaman.
Yüzeyden yaklaşık dört bin metre aşağıda bulunan Titanic gemisine bakıyorsunuz. Bugünden tam yüz on bir yıl önce batmış olan bir şahesere. Bu uzun süreçte gemi zamanın kancasına takılıp yok olma sürecine çoktan girmiş. Bu enkaza yıllardır bu şekilde baktık. Fakat bir ekip teknolojinin de yardımıyla bunu değiştirmek için kolları sıvadı.
O Sonar.
Enkazı tüm boyutlarıyla aktarabilmek için yaklaşık iki yüz yirmi saat boyunca uğraşıldı. Tüm açılar en ince ayrıntısına kadar tarandı. yedi yüz binden fazla görüntü alındı ve bunlar birleştirildi.
Birleştirildi.
Neticede
Konuşamadık bayağıdır. Ben de işte iyiyim, sağ ol. Denk geldik. Selam vereyim. Teşekkürler selam verdiğin için. Evet ya, ben bir süredir böyle elimden geldiğince rastgele açıyorum yayınları. Maalesef işlerimden dolayı ama iyi oldu. Hoş geldin. Sefalar getirdin.
geminin devasa boyuttaki üç boyutlu bir görüntüsü ortaya çıkarıldı. Bunlar bir çizim falan değil ya da bilgisayarda hazırlanan bir görsel de değil. Bunlar geminin içindeki bir kısmın ve dışının tamamının nasıl ve ne şekilde göründüğünü gösteren üç boyutlu ultra kalitedeki en gerçekçi görüntüleri.
Abi manyak ya, şuna bak.
Çok fazla detay içeriyor. Öyle ki artık pervanelerdeki seri numaralar bile okunabiliyor. Titanic gemisini bu şekilde en azından ekrandan görünce büyüklüğünü kafanızda pek canlandıramıyor olabilirsiniz. Fakat onun yarısından daha küçük bir kısmını stadyumun ortasına yerleştirirsek onun nasıl bir ihtişama sahip olduğunu daha iyi anlayabilirsiniz.
Ay.
Gördüğünüz şey Atlantik Okyanusu'nun zemininde yatan iki yüz altmış dokuz metrelik R M S Titanic gemisinin ön bölümünün şu anki hali. Yani şu an denizin dibindeki gerçek halini görüyorsunuz. Elbette bu gördüğünüz geminin yarısından daha az bir kısmına ait. Tarama sayesinde gemiyi her açıdan keşfedebilirsiniz. Örneğin bu geminin güvertesinin bir görüntüsü. Açık olan kısımsa bir zamanlar büyük merdivenin yer aldığı bölümdü.
Aa, Grand Stairs.
Hani o filmde gördüğümüz merdivenlerin olduğu meşhur sahne.
Vay.
Ve burası da Kaptan Köşkü. Buzdağı görüldükten sonra ilk müdahalenin yapıldığı yer.
İçinde halen cesetler var.
Bu gerçek maalesef.
Deniz tabanına yayılmış olan eşyalar, geminin işlemeli metal kapılarından biri ve asırlık şampanyalar. Sanki hepsi ilk kez doldurulduğunda zaman durmuşçasına yatıyor. Son ana kadar ayaklarında olan, kime ait olduğu asla bilinmeyecek ayakkabılar. Titanic her ne kadar kapsamlı bir şekilde gün yüzüne çıkartılsa da keşfedilmemiş olan birçok temel soru var. Titanic tarihçisi Park
Atalay tekrar bize abone oldu. Teş- teşekkürler ve Eddie Montana beş tane abone etti. Teşekkürler dostum, sağ ol, var ol. Hoş geldiniz.
Stevenson bunu öğrenmek istiyor.
We really don't understand the character of the collision with the iceberg. We don't even know if she hit it along the starboard side, as
Titanic'in havuzları halen dolu mu? Yok abi ya. yüz yıl, yüz on yıl geçti. O şimdi buhar olmuştur yani. Değil mi arkadaşlar?
shown in all the movies. She might have grounded on the iceberg. And this photogrammetry model is one of the first major steps to driving the Titanic story toward evidence-based research.
Deniz yavaş yavaş gemiye zarar veriyor. Onu tüketiyor ve parçalıyor. Tarihçiler deniz felaketini tam olarak anlayabilmek için zamanın daraldığının farkındalar. Fakat bu tarama öyle önemli ki adeta enkazı zamanda donduruyor ve uzmanların her küçük ayrıntıyı derinlemesine incelemesinde olanak tanıyor. Uzmanlar zamanı durdurmuş bir şekilde bunu inceleye dursun, biz de zamanı geriye sarıp bin dokuz yüz on iki yılına gidelim. Titanic'in battığı gece. Sıradaki videoda belki de ilk kez duyacağınız birçok şeye şahit olacaksınız. Titanic gemisindeki korkutucu tesadüflere, gizemlere ve geminin nasıl batabileceğine ait teoriler için bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Ben Nygma. Görüşmek üzere.
Vallahi güzel, bunu izlemek o, güzel oldu çünkü ben biliyordum bunu ama unutmuştum yani, e, görmüştüm ama detaylı izlememiştim. Ya şunu halen merak ediyorum.